Evet arkadaşlar, elimizde Samsung A14 var. Cihazı nasıl format atacağız onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki ekran şifresi koydunuz ya da işte desen koydunuz ve bunu bilmiyorsunuz. Ekranınızda desen çiziyorsunuz, çiziyorsunuz, olmuyor. Bunu nasıl çözeceğiz arkadaşlar, onu anlatacağım. Şimdi <clears throat> bu cihazı formatladıktan sonra cihazınızda arkadaşlar bütün veriler silinecektir. Eğer ki elinizde Google adresinin şifresi varsa ve senkronizasyon açıksa cihazdaki bütün verilere tekrardan ulaşabilirsiniz. Ama değilse maalesef yapacak hiçbir şey yok. Şimdi diyelim ekranda arkadaşlar desen kilidi, öyle hayal edin. Çünkü desen kilidi olduğu zaman normalde cihazı kapatmanıza engelleyecektir. Ne olacak? Kapat dediğiniz zaman kapatmanızı engelleyecektir. Kapatamayacaksınız. Bunu da fazla arkadaşlar batarya bitmesini bekliyor. Bu şekilde yapmanıza gerek yok. Bakın şimdi. <clears throat> Bu cihaza format atmak için önemli kıstaslardan şeyi söyleyeyim şimdi. Bu cihazın arkadaşlar şarj soketi sağlam olması gerekiyor. Yani sen bunu taktığın zaman bakın. Yani data yolları sağlam olduğu için ben bilgisayara bağlanınca dıt diye bir ses geliyor. Yani bu cihazın data yolları sağlam arkadaşlar. Şimdi bu cihazı format atmak için ses yükseltmeyle on off tuşuna basaraktan siz bunu format ekranına sokamazsınız. Bu arada gayet resmi giyinmişim. Güzel güzel anlatıyorum. <laughs> Şimdi <clears throat> şarj soketinde arkadaşlar artı ve eksi var. Ortada data yolları var. Sen bunu şarj aletine bağlarsan şarj aleti sadece artı ve eksi verecek. Bu yüzden data yolları data yollarına veri iletişimi almadığından dolayı bu cihaz arkadaşlar format ekranına düşmeyecektir. Bir saniye. Evet, şimdi cihazın arkadaşlar bakın data yol flash bellek okuyan bir cihaza takmanız şart arkadaşlar. Yoksa normalde bu cihazı format ekranına sokamazsınız. Yani televizyonların arkasındaki flash bellek okuyucusu ya da bilgisayara takabilirsiniz ya da bir aracın USB girişine takabilirsiniz. Ya da buna benzer flash bellek okuyan ama bazı ses toplarında olmayabiliyor arkadaşlar. Yani hem voltaj verecek hem data yolları işlem görecek bir cihaz olması gerekiyor. O yüzden her cihazda olacak diye bir şart yok. Ama televizyonların arkasındaki flash bellek girişlerinde oluyor genellikle. Eğer ki yani çoğunda oluyor arkadaşlar. Olmuyor diye bir şey yok. Çoğunda oluyor.
Evet, şimdi çoğunda oluyor arkadaşlar. Hemen şimdi size bakın şimdi. 3 tuşa şu şekilde, normalde ekranda mesela desen kilidi var, tamam mı? Desen kilidi varken kapatamıyorsunuz ya cihazı. Bakın 3 tuşa aynı anda basılı tutuyorsunuz. Şey bağlı. Bakın ekran cihaz kendini kapatacak. Kapattı. Bu şekilde bak, ses kısmından parmağımı çektim. Şimdi on off'tan çekiyorum. Parmağımız ses yükseltme tuşunda basılı kalacak arkadaşlar. Eğer cihazını sıfırdan açıyorsanız hani üçüne basmanıza gerek yok. On off ve ses yükseltmeye aynı anda basaraktan bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ama cihazı sonuçta kapatamadığınız için güvenlikten dolayı bunu ancak bu şekilde format ekranına sokabilirsiniz. Evet, bu şekilde format ekranına giriş yaptık arkadaşlar. Buradan Wipe Data Factory Reset diyerekten cihazı formatlayabilirsiniz. Böyle fabrika ayarlarına geri dön diyorsunuz ve cihazınız sıfırlanıyor. Bakın tekrardan yapıyorum. Cihazınız açık pozisyondaysa, cihazınız kapalıysa sadece on off'la ses yükseltmeye basarak cihaz açılınca parmağınızı çekiyorsunuz, bu basılı duruyor. Bakın cihaz açık konumdayken 3 tuşa birden basıyorum. Bazen şöyle bir şey oluyor arkadaşlar, onu da anlatayım size. 3 tuşa basılıyorsunuz ya. Bak şimdi cihaz kapanacak. Bak parmağımı çektim. Şundan bir kere daha çek, tekrar basıyorsunuz. Bazen hani algılamayabiliyor. On off'tan bir kere bas çek yapıyorsunuz ve tekrardan parmağınızı çekiyorsunuz. Burada biraz bekletiyorsunuz böyle arkadaşlar. Girmezse bir iki defa deneyin. İlla ki girecektir. Hani olmuyor diye bir şey yok arkadaşlar. Buradaki önemli kıstas USB girişiniz kesinlikle bir flash bellek okuyucu bir yere takmanız gerekiyor. Yoksa şarj aletini takarsanız olmaz. İçindeki her şey gidecek mi? Gidecek arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. Evet, bazen girmeyebiliyor ama şu önemli nokta, bakın gene girdi. Gördün. Bazen hani ilk açılışta mesela açılıyor ya, bir kere bas çek yapın arkadaşlar. Bazen olmuyor. Evet, işlem bu kadar arkadaşlar. Cihazımızı yeniden başlatalım. Evet. Format işlemi A14'te bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Geçmiş olsun.